Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte bu The Fear'da Karabasan'ın üçüncü bölümüyle daha beraber, üçüncü oyunuyla pardon. Eğer bu tarzlardan kesinlikle daha fazla istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar oyunun ikincisini bulamadım. O, yani ikincisini buldum. Oynayamadım. O yüzden üçüncüsünü oynayacağım. Ya açılmadı. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar öncelikle ee, şu arkadaşlar Wi-Fi'yi de bilerek kapatacağım çünkü reklam çıkmasın diye. Yeni oyun diyelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. İşte şimdi devam edelim. Şimdi okuyalım. Marta üzerine geliyor. Bu bir kabus olmalı, kendine gel. Ne oluyor lan? Biri orospu geliyor benim üstüme. Uyan. Uyan dedik. Ne oldu şimdi anlamadım. Uyandık. Evet. Uyandık. Soluk soluğayız lan. Perili ev. Bu lanetli evden kurtulmasın anahtar, arabanın anahtarını bul ve evi terk et. Kapak düştü lan. Deli manyak. Artık arabama gidebilirim. Arkadaşlar oyunun grafiği öncekine göre daha güzel olmuş bu arada, bunu da söyleyebilirim. Hani öncekine çok benziyor. Grafikte çok değişiklik yok diyebilirsiniz. Bence daha güzel durmuş. Kapıyı açtık, şimdi ne oldu? Yol. Bakar mısınız ya, yol yükleniyor. Şimdi burada ne olacak onu anlamadım. Yola çıkmadan önce yanınıza yedek bir benzin bidonu almalısınız. Bu ne böyle? Oha, benzin bidonu oradaymış lan. Ben o kırmızı yanıp sönen şeye gittim. Kafatasıymış o. Yeterli benzin aldım, artık gidebilirim. Hadi arkadaşlar gidelim arabamıza binip. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu evden çıktık, eve doğru. Eve doğru gidiyoruz. Şimdi böyle bir yol fotoğrafı. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evde elektrikler kesik, elektrik panosunu bulup arızayı gidermeliyim. Tamam, giderelim. Peki nerede bu? Nasıl elektrik kesik amına koyayım? Burada ışık yanıyor işte. Ne oluyor lan? Vay amına koyayım.
Bu muydu yani tüm her şey? Eve girmek için anahtara ihtiyacım var. Muhtemelen bahçede düşürdün, onu bulmalısın. Hı-hı. Amına koyayım ya. Olamaz, anahtarımı düşürmüşüm, önce onu bulmalıyım. Burada amına koyayım, neyi düşürmüşsün? Sandalyenin üstüne koymuşsun. Taşak geçiyor. Allah kahretsin, saldırıyor bu bana deli. Bu değişmemiş arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, bu değişmemiş. Hani dediğim gibi The Fear ikiyi oynayacaktım, oynayamadım. üçe geçtim. üçte neler oluyor bilmiyorum. Bir de bu kadar küçük bir evde ne olabilir ki şimdi? Kocaman dolandıracak büyük ihtimalle bizi. Ki ev de küçücük yani. Bakalım. Ev. Bizim evimiz bu kadarlık bir ev. Şimdi biz de bu evde ne isteyebilir? Şömineyi yakmak için yeterli odun yok. Dışarı çık ve odunları topla. Biraz odun toplayıp ateş yakmalıyım. Peki niye bizi içeri soktun? Bahçe. Ne anladım ben bundan şimdi, ikide bir geçtim. Hava daha fazla soğumadan odunları topla ve eve geri dön. Bir tane gul yapan dolanıyor etrafta. Ona yakalanmamaya çalışacağız herhalde. Deli bir tane manyak var. Bu arkadaşımız. Deli bir arkadaşımız. Haydi bakalım, koştur koştur koştur. Ben niye odunları buraya koydum? Hadi görüşürüz. Koş. Hadi bay bay. Arkadaşlar eve geri geldik. Şimdi bu üçüncüyü çekmemin nedeni artık bu oyundan sıkıldım. Bitsin yani. Hava iyice soğudu. Soğuktan korunmalısın. Odunları şömineye koy ve yak. Tamam. Dediğim gibi parça parça görevi. Uzun bir görev versin bari, bitsin direkt. Uğraşmayalım. Kibrit tamam. <clears throat> Tamamdır. Bu kadar. Kibritle yaktık onları. Bir an önce evi terk etmelisin. Eşyalarını topla ve evden ayrıl. Peki şimdi benim anlamadığım şey şu. Bu evde neler oluyor böyle ya? Dıf. Oha. Oha oha. Elimle yok ettim lan. Artık bu lanetli evi terk etmeliyim. Bahçe. Şimdi arkadaşlar oyun büyük, büyük ihtimal bitecek. Topladığın eşyalar bu arabanın kasasına gömülsün. Bu senin kurtuluşun olacak. Evet tamam, ikisini de elime alacağım.
Hadi bakalım. Şu an arkadaşlar ben yönetmiyorum. Oyun kendisi yönetiyor. <clears throat> Oyunda arabanın hani birinci hali daha da güzelmiş, açık konuşayım. Hani bu kadar kötü olmazdı araba. Bunu beklemezdim. Şu an ben yönetmiyorum hala. Allah belanı versin deli manyak. altı dakika kırk dört saniye sürmüş. Arkadaşlar oyun da bitti burada. Sadece burada bitiyor. altı buçuk dakika mı ne sürdü? Çok uzun değil. Marta kalbine bıçak, bıçağı sapladığım gün ondan sonsuza dek kurtulduğumu sanıyordum. Yeni eşim olan olanlara dayanamayıp kızımı da alıp beni terk etti. Ben de her şeyden uzaklaşmak için bir dağ evine taşındım. Bir gece yeniden aynı garip sesleri duymaya başladım. Yoksa o geri mi gelmişti? Gelen sesleri kontrol etmek için bahçeye çıktım ve korktum başıma geldi. Marta'dan kurtulamamıştım. O burada bütün bu olanlar yüzünden hayatım mahvolmuştu. Çevremdeki bütün dostlarım bana deli gözle bakıyordu. Olan biteni yakınlarıma anlatmak istiyordum fakat kimse bana inanmıyordu. Gün geçtikçe benden uzaklaşmaya başladı. Marta'nın ruhu hala peşimde. Ne dediysem bu iblisten kurtul kurtulamadım. Kafayı yemek üzereyim. Bu saçmalıktan katlan bu saçmalıktan katlanmamın tek sebebi kızım. Onu tekrar görebilmek için elimden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğim. Bu yani. Hikaye bu arkadaşlar. Hikaye bu. Neyse arkadaşlar. Bölüm seçtiğim bakayım bölüm ne var? Lanet diyoruz. Tamam, çok fazla bölüm var ama gerek yok bunlara. Kabus ve kaçış çok yakında dese de büyük ihtimalle gelmeyecek. Çünkü oyun yükleyeli bayağı olmuştu bildiğim kadarıyla. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Eğer bu tarz videolardan kesinlikle daha fazla istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.